Temu'dan aldığımız e, baloncuk, otomatik baloncuk makinesi. Şimdi bunun iki tane yanlarda kapağı var. Normalde vidalı ama ben size göstermek için çıkardım vidalarını. Sürgülü olarak açılıyor. Bu tarafında dört tane kalem pille çalışıyor. Ben burayı genelde vidasını da takıp kullanıyorum. Ama şurası sürekli baloncuk ekleyeceğimiz için bunun vidasını takmıyorum. Ee, burada şöyle bir şişe çıkıyor içerisinden. Bu şişeyi buradan alıp şu kapağı çevirip bunu ayırabiliyorsunuz. Bu şekilde içine e, bulaşık deterjanı ve standart su ekliyoruz işte. Daha sonra kapağını kapatıp tekrar yerine koyuyoruz. Böyle. Açma kapama düğmesi bunun alt tarafında. Açınca zaten renkli ışıkla beraber hemen üflemeye başlıyor. Böyle. Gayet eğlenceli.